Bütün takipçi dostlarıma ekii, mendi, hey, esenlikler, iyi günler diliyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Videoma geçmeden önce ne mutlu Türk'üm diyerek videoma geçiş yapmak istiyorum. İlginç bir giriş yaptığımın farkındayım arkadaşlar. Selamlaşma kelimesi kullandığımı tahmin etmişsinizdir. Ama hangi dilde olduğunu belki birçoğunuz bilmiyordur diye düşünüyorum. Ben selamlaşma kelimesi yani merhaba anlamına gelen bu kelimeleri ilk defa bir YouTuber'ın videosunda izledim. Bu YouTuber Rusya'daki bulunan Tuva Cumhuriyeti'nde video yapmıştı ve onların kullandığı kelime, selamlaşma kelimesinin ekii ya da mendi olduğunu orada öğrendim arkadaşlar. Tuvaca ekii ya da mendi. Çok hoşuma gitmişti bu kelime. Bir de ekii kelimesinin ikinci bir anlamı var. Tuvaca anne demek oluyor. Düşünmüşümdür. Beni düşünmeye itti bu video veya daha önce de hep düşünmüşümdür. Finler selamlaşırken birçok kelimeleri var onların. Terve derler, sağlıklı, esenlik anlamına gelir diye düşünüyorum. Esenlikler anlamına gelir diye düşünüyorum arkadaşlar. Ya da moi derler, bunlar da insanların kullandığı bir kelimedir. İsveççe onlara etki etmiştir, Rusça etki etmiştir elbette. Aklıma bir kelime daha gelmesi lazım. Hey kelimesi. Hey kelimesinden benim lambalar yandı arkadaşlar. Biz de hey kelimesini kullanırız. Birini çağırırken hey deriz. Muhtemelen biz de Türkiye'de yaşayan modern Türkçeyi kullanan halkların ataları da hey kelimesini İslamiyet'ten önce kullanıyorlardı. Selamün aleyküm gelmiş. Girmiş bizim dilimize, onu biliyorum. Merhaba gelmiş. Ama biz öz Türkçeyi unutmuşuz ki unutmak zorunda kalmışız muhtemelen. Bu da normaldir arkadaşlar. Diller etkilenir ya da etkiler. Aynı şekilde kültürler de etkilenir ve etkilerler. Bizim dilimizde birçok diğer dillerden geçme kelimeler bulunuyor. Fransızca, İngilizce, Farsça, Arapça, Yunanca, Ermenice hepiniz de biliyorsunuz. Bu imparatorluğun getirdiği artılar ya da eksiler, artık nereden baktığınıza bağlı arkadaşlar.
O yüzden ben öz Türkçe merhaba kelimesini kullanmak istiyorum. Sizce, size sormak istiyorum. Kulağa hangisi hoş geliyor? 3 tane arasında arada kaldım. Zaten toplamı da 3. Bana daha mantıklı geldiği için eki, mendi, ey, esenlikler. Arkadaşlar sağlık dileme gibi bir şey oluyor gibime geliyor. Esenlikler dilerim diyorsunuz. Pek merhaba ile pek bağdaşmıyor gibime geliyor. Ama günaydın, iyi günler, iyi akşamlar bir şekilde merhabanın yerini tutuyor arkadaşlar. Çünkü günün belli saatlerinde merhabayı farklı söylüyorsunuz gibi mi geliyor? Tekrar soruyorum. Tekrar sorumu tekrarlıyorum. Eki, mendi, hey. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Asıl konumuza geçelim. Aslında bu konu benim çok da hoşuma gidiyor. Türk kültürü, öz Türkçe. O yüzden ben Azerbaycan Türklerinin Türkçesini anlayabildiğim için daha kulağıma hoş geliyor. Elbette Kırgızca, Kazakça neyse diğer dilleri anlamaya başladıktan sonra o da kulağa hoş gelir. Çok güzel gelir diye düşünüyorum. Doğrusu odur diye düşünüyorum. İfade ediş şekilleri farklı. Biz çok farklı ifade ediyoruz. Çok zor yollardan ifade ediyoruz. Çok deyim kullanıyoruz bir şeyi anlatabilmek için. Bu daha da işi bence karmaşıklaştırıyor. Bana öyle geliyor arkadaşlar. Az ve öz konuşmuyoruz. Laf salatalığı çok fazla oluyor. Çünkü karşımızdaki kişi o deyimi dahi bilmiyor. Bunu anlayamıyoruz. Belki o yüzden karma karışık birbirimizi anlamada güçlük çekiyoruz. Şimdiki Türkçe'de, kullandığımız Türkçe'de diye düşünüyorum arkadaşlar. Türk devletleriyle elbette bizler tarihte birleşememişiz. Hep yarışmışız, rekabet etmişiz. İran'daki bakın Azerbaycan Türkleri, Güney Azerbaycan Türkleri Farsların egemenliği altına kalmışlar bir şekilde. Bizler de herkes bir tarafa çekmiş. Umarım bu defa Türk Devletler Teşkilatı'nı biz kalkındırabiliriz ama o da pek umut vermiyor. Bakın 3-5 Türk devleti gittiler Avrupa Birliği ile 12 milyar euro karşılığında neredeyse Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni sattılar arkadaşlar. Bunun etkileri bitmez, kolay kolay bitmez. Onu da söylemek isterim.
12 milyar için 2-3 devlet, 12 milyar bir kişiye de, bir devlete de, bir ülkeye de gitmiyor. 3'er 5'er milyar için nasıl da bakın satabiliyorlar insanları, halkları, kardeşlerini. Çok iyi bir şey değil. Umarım yaptıklarının farkındadırlar. Bir daha tekrarlamazlar. Ama izi kaldı arkadaşlar. Türkiye Birleşik Devletleri kuruluyor arkadaşlar. Bu ismi böyle olur ya da şöyle olur hiç önemli değil. Türkiye Cumhuriyeti birçok devleti etrafında topluyor arkadaşlar, bir interland kuruyor ve inanıyorum ki ben refahı yakalayacağız biz. Çok uzun yıllar değil, kısa bir zaman sonra bu gerçekleşecek diye düşünmekteyim. Eğer acayip bir istisnai bir çok felaket şeyler olmazsa, bakın Afrika ülkelerinde faaliyet gösteriyoruz. 10 ülkede enerji arıyoruz. Enerji diyorum, petrolü, gazı, kömürü vesairesi neyse artık. Bunları arıyoruz ve bunların da geliri çok büyük olacak, katlanarak, çarpan etkisi yaparak ülkemize yansıyacak ki her şey normal giderse elbette. Onları da çaldırırsak Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık tarihinde arkadaşlar ülkemizi soydurmuşuz, soymuşlar. Gerçekten soymuşlar. Hiç kimse demesin beceriksiz politikalar vesaire. Beceriksiz politikalar görüntüsü altında tiyatro yaparak ülkemiz soyulmuş arkadaşlar. Bunun A'sı B'si yok. Yok isteyerek olmuş, istemeyerek olmuş hiç önemli değil. Bilerek olmuş, bilerek olmamış o da hiç önemli değil. Birileri hep soyulmuş, diğerleri de hep soymuş, birileri hep parayı almışlar arkadaşlar. O yüzden bu haldeyiz. Ben öyle düşünüyorum. Ki savunma sanayimizi dahi bizim göbeğimizde Amerika'ya bağlamışlar. Gerçekten kriptolar çokmuş içimizde. Kriptolar hala daha çok. Belki biz iç savaş yapmadık. Tarihteki anlaşmazlıklarımızı arkadaşlar çözmediğimiz için içimizde bundan oluyor bunlar. Bilemeyeceğim, birçok kişinin görüşü bu. Benim görüşüm olsa ne olur, olmasa ne olur? Etkisi olmaz zaten. Böyle desem ne olur, demesem ne olur arkadaşlar? Bizi bakın sarıp sarmalamış ufacık devletler, vekil devletler, Yunanistan, Kıbrıs, Ermenistan, Suriye, Irak gibi bunlar devlet bile değil. Ama artık Türkiye ayağa kalkıyor. En azından Türkiye ayağa kalkmak için bir fırsat yakaladı ve bunu da durduramıyorlar.
Zaten Avrupa Birliği çöküşte. Yarın çökmüyor arkadaşlar Avrupa Birliği. İhtiyarlıyor, kendi kendini çöküyor zaten. Her şey dıştan bağımlı, dışa bağımlı her şeyi. Sadece beyni var. Sadece beyinle de götüremiyor. Beyin de bitti artık arkadaşlar. Hem ırkçılık çoğaldı, hem dışarıdan nüfus aşısı yapmak istemiyorlar. Hem Türkiye'yi, onlara yakın olan halkı, yönetim şeklini almadılar aralarına. Vizyonsuz diyorum ben Avrupa Birliği'nin liderlerine. Bencil. Çünkü Fransa, Almanya gibi ülkeler arkadaşlar bu gücü paylaşmak istemediler kendilerince ama kendileri batıyorlar arkadaşlar. Bakın Doğu bloku ülkelerini sanki demokrasinin D'si varmış gibi apar topar birliğin içine aldılar. Türkiye'yi almadılar. Aslında Türkiye şimdi görüyorlar yaptıkları hatayı. Türkiye Asya'ya açılıyor, enerjiye açılıyor, Yakın Doğu'ya açılıyor. Doğu Akdeniz'deki enerjilere açılıyor. Çin'e açılıyor Türkiye. Hiç farkında değiller arkadaşlar. Gerçekten miyopmuş bu kişiler. Bu fırsatı Türkiye değerlendirecek ve bu ülkelere de ülkemiz ceza vermeli. Devletlerin hafızası kısa değildir. İnsanların uzundur. Umarım bizim devletimizin hafızası da uzundur. Ben kısa olduğunu bazı konularda düşünüyorum. Belki çok sabırsızım, o yüzden kısa gibi geliyor. Bakın Yunan neler yapmış bize. Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Hala daha yapmaya çalışıyorlar. Kendileri dünyanın en temiz milleti, en uzun tarihe sahip milleti gibi gösteriyorlar. Yunanlar gibi gerçekten bu milleti nasıl içimizde biz yaşatabilmişiz, yaşatmışız onu da anlamış değilim. Ermeniler bile artık kendine gelmeye başladılar. Yunanlar gelmedi, halkı da gelmedi. Halkı iyiymiş vesaireymiş. Hiç inanmıyorum arkadaşlar. Hiç hepsi kötü demiyorum elbette ama genel olarak bu şekilde Türk düşmanlığı üzerine kurulu bütün devlet. Türk düşmanlığı üzerine kuruluysa bir devlet çok fazla yaşamaz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yaşamayacak da zaten. İki tane kuru suyu olmayan ada için, ki abartarak söylediğim farkındayım. Kendileri farkında değiller arkadaşlar. Değmez. Savunamayacaklar dahi, değerli bile olsa. Nüfusları dahi yok biliyorsunuz. Avrupa Birliği bizi 60 yıl oyaladı. Yok nüfusun büyük, korktuk vesaire. Yok işte Türkler Avrupa'ya hücum edecek. İşte daha iyiydi ya. Hücum etseydik biz Avrupa'ya, genç iş gücümüz, nüfus aşısı yapacaktık hem Avrupa'ya. Akıllı olsalardı Avrupa Birliği açısından düşünüyorum. Hem Türkiye'nin nüfusu azalacaktı, hem Avrupa'ya giden Türkleri kendilerine benzeteceklerdi. Sonra Türkiye'deki Türklere yönetimi harcaması diyeyim arkadaşlar. Aşırı bir dil kullanayım veya kontrol etmesi daha kolay olacaktır. Gerçekten vizyonsuzmuş Avrupa Birliği. Bakın, bakın görüyoruz İsrail, Mossad, nasıl bu küreselciler bu kişilerin, bu ülkelerin püf noktalarını ele geçirmişler. Siyasilerini ele geçirmişler. Trump öyle. Bakalım, bakalım bizi neler bekliyor ama içimizde de çok şeyler var arkadaşlar. Politika yapıyorum zannederek ülkemize arkadan hançerleyenler var. Onları da ben görüyorum. Onlar da beni umutsuzluğa sevk ediyor. Maalesef umutsuzluğa sevk ediyor arkadaşlar. Neyse, çok uzun bir video olsun istemedim. Bu videomu ne mutlu Türk'üm diyerek bitirmek istiyorum. Bir de Finlerin söylediği gibi merhaba kelimesini onlar hey der selamlaşırken, giderken de alasmaladık. Bakın alasmaladık kelimesi geldi. Bunu da araştırmak lazım. Hey hey derler arkadaşlar. Biz hoşça kal deriz. Türkçesi var. Acaba biz hey hey diyerek bunu da kullandık mı merak ettim. Çünkü Finlerle bizler arkadaşlar aynı dil grubu olarak akraba diliz. Onlar Urallardan, biz Altay Dağları'ndanız. Yani dağın bir tarafı Ural, onlar Ural der, biz ise Altay deriz. O yüzden bu kelimeyi hey hey diye kullandığımızı duyarsam sürpriz olmaz. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın, hey hey.